Sıcaklar bizi de etkiliyor. Tarımda hemen hemen her kolda sıkıntı oluyor, arıcılıkta da oluyor. Şimdi bir kırk dereceler bahsediliyor bu ara e, haberlerde. E, kırk derecede arı çalışamıyor. Şu anda herhalde otuz dokuz mu otuz sekiz derece olması lazım. Bakarsanız arılar çalışmıyor şu an. Öğlen sıcağında e, sıcakta çalışamıyorlar. Akşam veya sabah serinliğinde daha çok. Dolayısıyla e, doğada da bir şey kalmıyor çok sıcak olunca. Polen kalmıyor. E, balı da hayvanlar alamıyor olsa da. E, bizi de etkiliyor, kötü yönde etkiliyor. Arı e, şimdi biraz sonra bakarız. Uçuş tahtasında e, içerideki balın nemini alır. Yani öğlen sıcağında da olsa içeride faaliyetler devam eder. E, sadece dışarıdan bal çekemez o sıcakta. Ee, içeride işte yavru faaliyetleri biraz azaldı ama e, yine devam ediyor. İşte balın e, nemini e, uçurma faaliyetleri devam ediyor. Arı yine de çalışıyor içeride. Şimdi e, bu kovanların üst kapaklarının altına biz köpük koyuyoruz. Çuval e, mümkünse çuval koyuyoruz. E, sıcak o tenekeye vurduğu zaman, üst saca vurduğu zaman daha fazla sıcağı içeri çekiyor. Bu da arıları olumsuz yönde etkiliyor. Ve e, artık e, arıcılarımızın yüzde doksanı e, altı havalandırmalı sandıklara geçti. E, önceden altlar da kapalı iken e, bu sıcaklık arıları işte e, koloni terkine kadar e, götürebiliyordu. Fakat şimdi altlar genelde e, kolonilerin hepsinin havalandırmalı. Bu da çok önemli. Balın nemini almada da çok önemli. Arının bu sıcaklarla baş etmesinde de çok önemli. İşte uçuş tahtasının önünde bakıyorsunuz. elli tane arı e, hızlı bir şekilde kanatlarını çırpıyor. Bilmeyen adam bir anlam veremez. E, arıların o kanat hareketleriyle e, içerisini havalandırmaya, ısıyı düşürmeye çalışıyorlar. Isı yükseldiği zaman.